Normalde vücudumuz için çok yararlı olan bazı besinler ilaç kullandığımızda en büyük düşmanımız haline gelebilir. Özellikle bazı ilaçları aldıktan sonra yediğiniz şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Peki hangi ilaçtan sonra ne yenmez? Bu liste hayati önem taşıyor. Bunları bilmek sizin ve sevdiklerinizin sağlığını kurtarabilir. Bu yüzden lütfen ihmal etmeyin. Kullandığınız ilacın yan etkilerini arttırmamak adına. Şimdi sayacağımız besinleri yedikten sonra yine şimdi sayacağımız ilaçları içmemeye özen gösterin. İşte dikkat etmemiz gereken 8 besin. Tansiyon ilacı ve muz. Tansiyon ilaçları vücudunuzdaki potasyum miktarını arttırıyor. Normalde faydalı olan potasyum gereğinden fazla alındığında kalp problemleri baş gösterebilir. Muz başta olmak üzere yeşil yapraklı sebzeler ve portakal bolca potasyum içerir. Ayrıca idrar söktürücü ilaç kullanıyorsanız, ilacınızın öncesinde veya hemen ardından muz yemeden önce bir kez daha düşünün. Hatta yemeyin. Çünkü vücutta su ve sodyum kaybına neden olan idrar söktürücü ilaçlar potasyum birikimi yapabilir. Düzensiz kalp atım hızına yol açabilir. Bu tip ilaçlar kullanılırken potasyumdan zengin muz, kayısı, kavun ve koyu yeşil yapraklı sebzeler dikkatli tüketilmeli. Kan sulandırıcıyla kızılcık suyu. Kan sulandırıcı ilaç kullanırken kızılcık suyu içen hastaların kanlarının ekstra sulandığı ve bunun da tehlikeli komplikasyonlara yol açtığı öngörüldü. Kan sulandırıcıyla ıspanak. Değerli dostlar, örneğin K vitaminden zengin besinler kan pıhtılaşmasına sebep olurken kullanılan kan sulandırıcı ilaçların etkisini de azaltıyor. Bu nedenle kan sulandırıcı ilaç kullananların K vitaminden zengin brokoli, lahana, ıspanak, pazı gibi koyu yeşil yapraklı sebzeleri tüketirken dikkatli olması gerekiyor. Yine bu tip ilaçlarla sarımsak tüketimine de dikkat edilmesi lazım. Sarımsak fazla tüketildiğinde bu ilaçların midede ve beyinde kanama riskini arttırabiliyor. Kolesterol ilacıyla greyfurt. Sağlıklı vitaminler bakımından çok zengin ama maalesef greyfurt suyu bazı ilaçların emilimini engelliyor. Mesela kolesterolünüzü düşürmek için statin kullanıyorsanız dikkat. Bu ilacı aldıktan birkaç saat önce ya da sonra greyfurt yer ya da suyunu içerseniz ciddi organ hasarlarına bile yol açabilirsiniz. Peki hangileri mi? Başta karaciğer, sonra da böbrekleriniz. Hatta işin ucu böbrek yetmezliğine kadar gidebilir.
Kas erimesi ve yıkımı da cabası. Bu ilaçlarla birlikte greyfurt'tan tamamen uzak durmak en doğrusu. Yok, greyfurt'tan asla vazgeçemem diyorsanız o zaman bari en azından doktorunuza ne kadar tüketmenin güvenli olacağını sorun. Asla günde 1 litreden fazla yemeyin içmeyin. Statinlerin yanında tansiyon ve anksiyete önleyici bazı diğer ilaçlar da greyfurt'la etkileşime girebilir. Greyfurt ve greyfurt suyu kan dolaşımındaki kolesterol ilacı seviyesini arttırıyor. Bu da bacak ağrısı başta olmak üzere ilaçların yan etkilerine duyarlı hale getirir. Tetrasikilin antibiyotiklerle süt ve süt grubu ürünler. Diyelim ki fena üşüttünüz, antibiyotik tedavisi görüyorsunuz. Burada da dikkat etmeniz gereken bir husus var. İlacı aldıktan sonraki 2 saat içinde süt ve peynir gibi süt ürünlerini tüketmeyin. Çünkü sütün içindeki kalsiyum da normalde kemik ve sinir sağlığınız için çok yararlı olmasına rağmen ilaçların emilimini olumsuz etkileyebiliyor. Bakteriyel enfeksiyon ilaçlarıyla işlenmiş et. Değerli dostlar, amino asit tiramin içeren tütsülenmiş veya salam, sosis ve sucuk gibi işlem görmüş etler tükettikten sonra bakteriyel enfeksiyon ilaçları almak tansiyonda ani sıçramalara yol açabiliyor. Muz, avokado, çikolata ve alkol de amino asit içeriyor, unutmayalım. Tiroid ilaçlarıyla ceviz. Ceviz ve diğer lif bakımından zengin yiyecekler tiroid ilaçlarının emilimini engelliyor. Tiroid ilaçlarında bulunan kimyasalların emilmesi için yatmadan önce alınması öneriliyor. Kalp yetmezliği ilacıyla siyah meyan kökü. Siyah meyan kökünde bulunan gliserizin, didoksinle bir araya geldiğinde kalp atışı düzensizliklerine neden oluyor. Meyan kökü aynı zamanda tansiyon ilacı, ağrı kesici, doğum kontrol hapı ve kan sulandırıcıların etkisini de azaltabiliyor.